Good luck, mates.
Cirap Kuras'a gel.
Benimkini- Gelen var mı Nazlı? Bak bakayım.
Hı, kimsenin geldiğini görmedim.
Görmedin mi kimse? Buraya bizden başka kimse gelmez ki zaten.
Help!
Kanka bismillah daha yeni indik lan. Nazlı sanki var ya ses var gibi ha, dikkat et.
Please recall me.
Adam kaçıyor, çok yedi.
Ne tarafta diyeceğim de sen bana bayağı terssin zaten.
Hı.
Dur bakayım. Kovalıyor mu adamı?
Aynen.
Bırak gitsin mi? Kaçmış o kadar. Yaşasın adam.
O kadar vurdum ama ben de.
Adam o kadar o vurmalarından kaçmış yani. Hak etmiş kaçmayı. Bırak yaşasın.
Help! Please recall me.
Bot galiba ya.
Kaç, kaçamadı he.
Don't give up.
Ben
Aşko,
Evet, çok uzakta.
şimdi bizim ekibe doğru gidiyorum.
Teammates can still recall you.
aşko.
Onları kaldırayım. Bak orada botlar sıkıyor. Git vur onları.
<laughs> Ne demek istiyorsun?
<laughs> Bir şey demiyorum ya. Boşa gitmesinler. Ben adamları kaldıracağım.
Çok ayıp.
Hayır, ben adamları kaldıracağım. Boşa gitmesin diye dedim.
Tamam abi, teşekkür ederiz.
I'm recalling a teammate.
Peki tamam öyle olsun.
Yanlış anladım. Şu Elena var ya bak Elena. Bizim adamları da vuran oydu.
Thanks.
Bunu, bunları bir bulalım. Bulamadın mı sen daha botları? Bak oradalar.
Ha adam var.
Dur çalayım ben kili.
Bot değil bunlar.
Marked a location.
Burada gerçek adamlar var.
Nerede ki? Allah Allah.
Tam siz neden oraya atladınız?
Evde mi?
Evet. Hayır hayır bak bu tarafa doğru çıkıyorlar.
Kaçtı. Eve kaçtı. Bir daha var. Aldım onu. Devamı var. Şuraya dikkat et.
Watch out!
Vurdum biraz.
Kamyonetin arkasında.
Oynuyorum oraya. Dikkat et. Bitti mi?
Ar- araç geliyor. Dikkat edin. Araç geliyor.
Yaklaştım, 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 yaklaştım.
Oy çok yedim.
Nerede?
Evin arkasında.
I'm knocked down!
Tamam.
Al. Helal.
Ay araç geliyor. Canım yok.
Araba ne oluyor lan? Canım gidiyor.
Elana geldi galiba. Aynen.
Bak burada.
Watch out!
Yani çok az.
Help!
Tamam aldım.
Ay başkası sıktı bana.
Az biraz görebiliyor musun?
Hayır göremiyorum. Öleceğim. Kitim var mı?
O kitim mi? Al, zor günler için topladıydım.
Ben teşekkür ederim.
Bundan daha zor bir durum yok şu an. Dikkat et ama.
Tamam biraz geriden oynayacağım.
Nereden vurduk?
Çünkü mermim yok.
Bak bak buraya sis atmışlar.
Watch out!
Gelmişler çakallar.
Help!
Yapmayın be. Şurada benim kile ne oldu acaba?
Burada bir yerde büyük ihtimal benimki gelmedi çünkü.
Watch out!
Baydım orayı.
Watch out!
Aa, araba.
Neredeler tam?
Tamam. Kesin. Devamı var olabilir. Çok güzelsiniz. Gelin. Ganimete çökelim şimdi gelin. <laughs> Oyunun en sevdiğim yanı bu ya. Gel bakayım seni kaç kere öldürdüm ben. Uzaktan bir yerden atan vardı da. O geldi mi, yaklaştı mı, ne oldu?
Adam indi. Önüme adam indi.
Nereye indi?
Watch out!
Ee, açıktan gidiyorum. Aa gördüm, vurmuyor.
Canı yok. Suda.
Başladım.
I need attachments.
Birini aldım. Birini yaktım, birini de aldım. Aa, ben gidiyorum ben. Canım yok, canım yok. Ne olur yapma, ne olur. Ulan felaket oynadım ha. Kendimi tebrik ediyorum. Gariban burada yandı. Ateşler içinde. Onda ne varmış? Sık sık bayağı vurdum, ölmedi ona.
Watch out!
Bir M dört bulamadım ya.
Marked an enemy's death crate.
Kanka çok uzak be. Şimdi onun için geri dönmeyeyim. Karla devam. Perişanım şimdi. Drop'a gelen olur mu acaba?